Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Nazım?
Fall Guys.
Evet arkadaşlar, Fall Guys oynuyoruz bugün. Ve arkadaşlar size bir duyurum daha olacak. Aklımda çok video var. Çünkü özel şey yapacağız arkadaşlar. Her gün size üç tane video göndereceğiz. Bugün iki video daha gelecek arkadaşlar. Kral Köle'yi sakın unutmayın ve Ersin dokuz bin kupa oldu videosu gelecek. Sakın unutmayın ve şimdi hmm, maça geçelim. Şimdi oda kodunu söyle Nazım.
Açacağız. Bir dakika şey açacağız. Ee, neydi ismini unuttum. Ee, çark mıydı? Evet, çark açacağız birazdan şimdi ya da. Şimdi açalım arkadaşlar. Hmm, hmm, güzel bir sürü karakter geldi arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Umarım güzel bir karakter çıkar. Özel özel.
Ben bir tane açtım. Efsane var ya. Ah be, şu tavuk gelsin. <laughs> Bana tavuk geldi.
Tavuk mu ne?
Bildiğin tavuk geldi. Hem de gri tavuk.
Timim. Bekle, ben seni davet edeceğim. Sen bende vardın herhalde. Bekle.
Evet evet.
Dur partiye. Sen parti yap. Sonra beni davet et geri.
Normal oyun.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Attım işte, kabul et. Evet arkadaşlar.
Dur geri at. Geri.
Attım. Oğlum ta atıyorum, kabul et lan artık.
Hayır bekle, şimdi geliyorum. Ee, arkadaşlar geldim. Arkadaşlar <clears throat> başlat.
Oyna. Arkadaşlar bu arada biraz üzüldüm. Çünkü Brawl Stars videosuna çok az like gelmiş. İlk videomuza altı like mı ne gelmiş arkadaşlar, ama Brawl Stars'a üç gelmiş. Çok üzüldüm. Oo. Ee, Eren şey Nazım şey neydi, ölünce ölünce mesela ben öldüm ya, seni izleyeceğim, tamam mı?
Ne?
Al be.
Tamam, ben de seni izledim. Umarım sen ölmezsin. Umarım iyi oyna. İyi oynamalısın. Umarım ölmezsin ya. Allah'ım nereye gittim?
Ben bu haritada çok iyiyim ya. İyiyim yani. Of of.
Ben de bayağı iyiyim. Hatta ben birinci bitireceğim şu an.
Allah. Ben de senin arkandayım direkt.
Hop birinciyim. Yes.
Ceyhun nerede ya? Dur.
Lan dördüncü olarak geliyorum ya.
Ceyhun bitirdi.
Neyse. Aa,
Ama sorun yok yani. Bitirdik. Bitirdik mi? Bitirdik.
on iki oldu.
on dört, on altı bitti. Arkadaşlar sizin için birinci olmaya çalışıyoruz Ceyhun ve ben.
Evet arkadaşlar.
Umarım birinci olabiliriz.
Eh, senin sosis adam.
Ben soldayım, en öndeyim. En önlerde.
Sosis adam çok iyi senin. Aha.
Arkadaşlar bu arada karakterlerimizi beğendiyseniz lütfen bir like'ınızı alalım.
Evet arkadaşlar. Ya ben kötü olduğum geldi ya. Ben bunda iyi değilim ki. Hayır hayır hayır.
Hayır.
En kötü olduğum geldi ha Nazım. Ama bitireceğim inşallah. En kötü olduğum geldi derim, şu an bir üçüncü sıradayım. Lan hayır. Ah be.
Ben şu an bunda çok kötüyüm oğlum. Ben şu an yenilmek durumundayım. Neredeyse yenileceğim şu anda. Çok kötüyüm. Hop.
Kanka ben geçtim.
Geçtin mi? Tamam.
Geçtim.
Hop. Bir dakika ben de geçebilirim şu anda.
Seni.
Altıncı olabilirim ya da yedinci.
Evet hadi. Hadi. Evet. Evet.
Hop.
Hadi Eren. Yes. Çok iyiydi.
Son anda atladım ama daha tur sona er, er, erecekti. Geldim.
Şimdi bir kişi.
Ben önündeyim. Ceyhun da sağda ikinci sıradaydı. Oy. Şimdi arkadaşlar bu bayağı zor. İnşallah tekme vurma şeyleri yoktur.
Ben bunda en bak hepsi bunda en kötü olduğum geldi benim.
Yoksa yani tekme emojileri falan yoktur. Vurabilecekler. Benim de ya. Cidden ben bunda çok kötüyüm gerçekten. Hayır al işte ya. Üf. Öldüm. Ceyhun hadi sana güveniyorum. Ceyhun dikkatli oyna. Hemen ölebilirsin.
Takipçilerim için kazanmaya çalışacağım.
Şu üste çık, evet oraya. Hemen bir üstüne çık. Hemen bir üste. Dikkatli olmalıyız. Oraya atlama dur. Dikkatli. Evet öyle. Hop tamam. Çok iyi. Hemen yanına atla. Hemen şurada yerdeki. Karşıdan şş, atla. Uy kafaya basarak. Şu karşıya atlayabilirsin.
Hayır.
Hayır.
Ya.
Ayrıldı.
Neyse ya. Bir şey olmaz.
Ama çok iyi, çok iyi oynadık. İlki yani en sonuna en fazla yani girdik iyiydi.
Hadi hazır.
Tamamdır.
Arkadaşlar sizin için yenmeye çalıştım ama olmadı.
Arkadaşlar neden mi Ersin yok? Ersin e, gelemedi.
Evet arkadaşlar. Aha en iyi oldum.
Aslında neden?
En iyi.
Aa, ben de iyiyim. Ama bir olamayabilirim yani, kazanamayabilirim de.
Lan oğlum ittirdiler beni. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Hop. Ben şu an kaydıraktayım ve gidiyorum.
Arkadaşlar beni... Ben niye yapamıyorum?
Hop buraya zıpla, hop koş. Nasıl fazla işte tam.
Arkadaşlar sizin için yeneceğim. Sizin için. Yeter lan. Siz orada kalın. Uf. En iyi gel.
Oy.
Hayır o ne? Arkadaşlar o ne ya? Nazım.
Arkadaşlar ben kazandım.
Ben hala kazanamadım ama takipçilerim için.
Ceyhun. Hadi Ceyhun. Hadi Ceyhun, Ceyhun. Hayır koş. Bas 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 bas. Hadi. Hadi. Hadi sen bir. Hayır.
Hayır ya.
Hayır. Hayır. Ceyhun.
Ben sana güveniyorum.
Hayır.
Ya abi ilk de tıkandım bak.
Ceyhun için kazandım.
İlk de geçecektim. İlk de beni e, ittirdiler şu var ya şu. O grili var ya sen. Hadi Nazım.
Tamam ben bunda kötü değilim ama kazanamayabilirim. İnşallah kazanırım ya.
Eren'i izleyeceğim. Nazım, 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 Nazım. Neredesin Nazım? Of burada. Evet Nazım. Çok iyisin be.
Hop.
Hayır.
Çarptım ya.
Yandan. O topların gelen yeri var ya, onun tersinden git. Ha ora.
Kazandım.
Lan.
Yani büyük ihtimal. Hoppa. Yes be. Kazandım.
Aa bak bu beni ittiren var. Aa yenemediler, beni ittirdiler işte. Oo. Ah. Evet. Haydi.
Sosis adam neredesin? O sosis adam. Evet sosis adam. Seni izliyoruz. Sosis.
Ha?
Sosis. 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 Hadi sosis. Ona izin verme.
Hayır. Ben nereye düştüm ya?
Sosis olamadım.
Geçecektim hemen. Hayır. Hayır, onlar kazandı.
Of. O neydi lan?
Hayır. <laughs>
Balıklama atlıyor sanki denize.
Yine birinci olamadık arkadaşlar. Merak etmeyin. İlla ki birinci olacağız sizin için.
Hadi. Hadi hazır.
Umarım birinci olabilirim.
Sen niye yoksun?
Bekle. Daha gelmedim oğlum.
Gel.
Tamamdır.
Hemen. Hemen.
Başlat.
Ah. Bakalım. Oo, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? En kötü olduğum değil de. Yani bunu hiç yapamıyorum ben. Lan.
Ben, ben bunda biraz olsun kötüyüm ya. Burası biraz zor.
Zor değil de ben oynayamıyorum burada.
Ya ben şu küplerden yapamıyorum işte. Küp bir de şu küpün hemen ilerisi.
Ya oraya, oraya çok kolay lan. O küpler kolay.
Bir bunlar zor zaten. Başka hiçbir şey zor değil arkadaşlar. Hayır.
Ben bitireceğim şimdi.
Ya şu şey ya. Şu şey kaldı. Ben çıkamıyorum. Hii.
Huu.
Ben çıkabilecek bir şey. Zıpladım. Ben bitiremiyorum bu arada. Ben bitiremiyorum.
Abi orası kolaydı be. Geçtim mi o yere? Ha.
Bitireceğim. Hayır. Hayır. Dur düşme.
Evet.
Hadi. Hadi koş. Tamam. Yes. Kazandım.
Mumya. Mumya. Mumya, mumya, mumya. Mumya.
Robot koş. Robot koş.
Mum mum mum. Mumya. Mumya. Mum mumya.
Bunu da geçti.
Mumya da mumya mumya.
Gel.
Mumya. Mum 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 mumya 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 mumya. Panda lan. Panda var. Hadi bu gelsin, şu kaydıraklı olan gelsin. Bu sefer onda iyi. Anam en kötü olduğum gelmedi ama. Yani bunu da hep yeniliyordum ben ya.
Yolla, yolla kredi yolla.
Oh. Oldu düşürdüm.
Bana gelmedi.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Ya ben ne alaka?
Lan düştü.
Aa! Ya abi. Ben de düştüm. Ya.
Ayrıldı.
Neyse, neyse arkadaşlar.
Kötü savaşmadık. Yine iyiydik ama kaybettik arkadaşlar ya.
Bu videonun da bu videonun da sonuna gel, geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.